Ayşe'ye söyle babacığım. Ne diyor?
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor. Allah'ım ne kadar tatlı bir çocuk. Ne kadar güzel bir çocuk. Değil mi annem? Sen benim annem misin? Sen benim annem misin? Sen benim bebek misin?
Ayşe yapma çocuğa.
Sen benim çocukmuşsun. Gel annem. Gel.
Yapma çocuğa Ayşe. Değil mi babacığım?
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Yapma de babacığım.
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor. Çakıl Ayşe'sine bayılıyor.
Hani abi nereye gitti babacığım? Kim gelmiş bize?
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Ah.
Çakıl Ayşe'sine bayılıyor.
Ne diyor?
Değil mi oğlum?
Bak bakayım.
Çakıl seviyor mu Ayşe'yi?
Isırma babacığım.
Ne kadar seviyor Ayşe'yi?
Ah.
Çok mu seviyor? Çakıl Ayşe'yi çok seviyor. Demin.
Ayşe güzel dur.
Çakıl demin. Çakıl güzel.
Oh.
Evet.
Ne diyor babacığım? Bak bakayım Ayşe ne diyor babacığım. Koş sana yemek verecekmiş. Koş. Koş.
Gelme.
Geldi. Nereye gitti babacığım Ayşe? Yapma oraya. Allah Allah.
Çakıl.
Ne diyor Ayşe?
Ben sana küstüm.
Neden?
Ne yaptım ben sana?
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Allah'ım çok seviyorum. Ayşe de takisine bayılıyor.
Oh.
Evet. Çok seviyor. Bayılıyor ya takisine.
Ne diyor babacığım Ayşe?
Bayılıyormuş sana.
Bayılıyor takisine. Bak, takisini çok seviyor. Hem de bayılıyor.
Oh.
Ne oldu?
Sen sıçtın buraya. Ha?
Aldırıyoruz ya ya.
Aman o deseydin ya ya. Ne bileyim ben aldırdığını. Çakıl ne yapmış? Çakıl buraya ne yapmış?
Ne bu?
Ne bu Çakıl? Çakıl ne bu? Çakıl. Cici. Çakıl. Güzel. Çakıl. Tatlı. Değil mi anne?
Ne diyor babacığım Ayşe?
Çakıl tatlı diyor oğlum, güzel diyor bu sefer.
Güzel söyledi Çakıl. Çakıl tatlı dedim. Çakıl güzel dedim. Çakıl Ayşe'yi çok seviyor dedim. Değil mi oğlum?
Kuş. Ayşe sana yemek koyacak.
Ayşe papisine bayılıyor dedim.
iPad'i aldın mı anne?
iPad masadan da kaldı.
Nasıl ya? Getirmedin mi?
Yo, ne edeceksin de?
Video izleyecektim. Telefonu şarjı yok.
He?
Telefon şarjı yok da video bakacaktım Apple TV'ye.
E al buna bak.
Yok yok.
Heh.